Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir MasterCam eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda şu anda ekranda görmüş olduğumuz iş parçamıza ait takım yollarının oluşturulmasını göreceğiz. Parçamız çizildi ve kaydedildi. Ölçülerimizi gizliyoruz. Makine menüsüne girerek tezgah türümüzü seçiyoruz. üç eksenli C N C işleme merkezi olarak seçiyoruz. Daha sonra takım yolları yöneticisine geçiyoruz ve iş parçamızın kaba boyutlarını stock setup yani iş parçası kütük ayarlarından yapıyoruz. İş parçası kütük ayarları. Karşımıza gelen diyalog penceresinden stock yani kütük bölümünden properties özelliklere giriyoruz. Önce iş parçamızın dış çapını tanımlıyoruz. Dış çap bölümünden seçiniz düğmesine tıklıyoruz ve parçamızın dış çapını seçiyoruz. Uzunluk bölümünden tekrar seçiniz düğmesine tıklıyoruz. Parçamızın uzunluğunu seçiyoruz. Kenarlar yani marj ayarlarını kullan seçeneğini aktif yaparak parçamızın dış çapında tek taraflı tornalama payımızı belirliyoruz. üç milimetre. Alın tornalama için alın tornalama payını belirliyoruz. iki milimetre ve sol marjdan da otuz beş milimetre iş parçasının bağlama payını tanımlıyoruz. Ön izleme düğmesine tıklıyoruz ve tanımlamış olduğumuz iş parçamız kaba boyutlarını görüyoruz. Alında iki milimetre alın tornalama payı var. Çapta tek taraflı üç milimetre dış çap tornalama payı var. Sol tarafta da otuz beş milimetre bağlama payımız var. Tekrar penceremize geri dönüyoruz ve OK düğmesine tıklayarak buradaki düzenlemeleri tamamlıyoruz. Şimdi yapacağımız düzenlemeler ayna ayakları ile ilgili olacak. Ayna ayakları bölümünden özellikler düğmesine tıklıyoruz. Çıkan pencereden parametreler seçeneğine giriyoruz. İş parçamızın bağlanma şekli parça dış çapından sıkılarak bağlanacak. Sıkma pozisyonu kaba iş parçasının dış çapından olacak. Ayna ayaklarının sıkma boyu parçamızın sol kenarından yirmi beş milimetre olacak. Ön izleme düğmesine tıklayarak yapılan parametre düzenlemelerini görüyoruz. Şu anda ekranda iş parçamızın kaba boyutlarını ve ayna ayaklarının sıkma pozisyonunu görüyoruz. Tekrar penceremize geri dönüyoruz Ve OK diyerek ayaklarla ilgili parametre düzenlemelerini tamamlıyoruz. İş parçamızın boyanmış olarak görünme seçeneğini aktif yapıyoruz. Ve tekrar OK diyerek programa geri dönüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iş parçamızın kaba boyutları ve ayna ayaklarının sıkma pozisyonları karşımıza geldi. Sıra geldi takım yollarının oluşturulması. Oluşturacağımız ilk takım yolumuz alın tornalama. Tornalama takım yollarına geliyoruz. Genel tornalama takım yollarından alın tornalama takım yoluna giriyoruz. Karşımıza gelen diyalog penceresinden bir numaralı takımı seçiyoruz. İlerleme değerini, sabit kesme hızını ve maksimum devir sayısını tanımlıyoruz. Soğutma sıvısı aktif. Açıklama kısmına alın tornalama diyoruz. Alın tornalama parametrelerine geçiyoruz. Alın tornalama talaş derinliği birer milimetre birer milimetre olacak. Bir adet de finish pasosu olacak. Finish paso derinliği sıfır nokta yirmi beş milimetre. OK diyoruz. Alın tornalama takım yolumuz oluştu. Hemen çizgisel simülasyonda takım yolumuzu görüyoruz. Play düğmesine tıklıyoruz ve takım yolunu izliyoruz. Takımımız geliyor. Birinci paso, ikinci paso ve son finish pasosu. OK diyerek programa geri dönüyoruz. Sıra geldi kaba dış çap tornalama takım yoluna. Tekrar tornalama takım yollarına geçiyoruz. Genel tornalama takım yollarından kaba tornalamayı seçiyoruz. Kaba tornalama için bir zincir seçimi yapacağız. Zincirimizin başlangıcı ve zincirimizin bitimini seçiyoruz. OK diyoruz. Takım olarak yine bir numaralı takımı kullanacağız. İlerleme değerlerimizi tanımlıyoruz. Sabit kesme hızımızı iki yüz elli metre bölü dakika, maksimum devir sayımızı dört bin beş yüz olarak tanımlıyoruz. Soğutma sıvımız yine aktif ve buna da kaba dış çap tornalama diyoruz. Kaba dış çap tornalama parametrelerine geçiyoruz. Talaş derinlikleri eşit olacak. Birer milimetre, birer milimetre. Finish tornalama için iş parçasının çapında tek taraflı sıfır nokta üç milimetre, alınlarda ise sıfır nokta iki milimetre finish pasosu bırakılacak ve OK diyerek parametre düzenlemelerini tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi kaba dış çap tornalama takım yolumuz da oluştu. Her iki takım yolumuzu seçiyoruz. Çizgisel simülasyon, play diyerek çizgisel simülasyonu izliyoruz. Alın tornalama, kaba dış çap tornalama.
Tekrar programa geri dönüyoruz. Bu sefer oluşturacağımız takım yolumuz finish tornalama takım yolu. Takım yollarının izlerini gizliyoruz. Yine genel tornalama takım yollarından finish tornalamayı seçiyoruz. Finish tornalama zincirimizi tanımlıyoruz. Ve OK diyoruz. Bu sefer kullanacağımız takım on iki numaralı takım. İlerleme değeri, sabit kesme hızı ve maksimum devir sayısını tanımlıyoruz. Soğutma sıvımız yine aktif. Açıklama kısmına finish dış çap tornalama diyoruz. Finish tornalama parametrelerine geçiyoruz. Burada yapacağımız fazla bir tanımlama yok. Finish paso sayısı bir. İşleme sonunda parçanın çapında ve alan yüzeylerde herhangi bir fazlalık kalmayacak. Parçamız tam ölçüsünde işlenecek. OK diyoruz. Bütün takım yollarını seçiyoruz. Çizgisel simülasyon. Play diyerek çizgisel simülasyonları izliyoruz. Önce alın tornalama, kaba dış çap tornalama ve son olarak finish tornalama. Takım yollarımız tamam. Tekrar OK düğmesine tıklayarak programa geri dönüyoruz. Şimdi oluşturacağımız takım yolumuz kanal açma işlemine ait takım yolumuz. Yine genel tornalama takım yollarına geçiyoruz. Groove yani kanal takım yolunu seçiyoruz. Kanal seçim diyalog penceresi karşımıza geldi. İki nokta seçeneğini seçiyoruz ve OK diyoruz. Kanalımızın sağ üst köşesi ve sol alt köşesini seçiyoruz. Enter diyoruz. Karşımıza kanal açma diyalog penceresi geldi. Yapacağımız ilk işlem kanal kaleminin seçimi. kırk bir numaralı kanal kalemini seçiyoruz. Kaba ve finish ilerleme hızlarını belirliyoruz. Sabit kesme hızımızı tanımlıyoruz. Finish işlemi için yine sabit kesme hızını tanımlıyoruz. Ve maksimum devir sayısını dört bin beş yüz olarak belirliyoruz. Soğutma sıvımız aktif. Açıklama kısmına kanal açma diyoruz.
Kanal şekil parametrelerine giriyoruz. Kanalımızın şekli ile ilgili varsa düzenlemeleri burada yapıyoruz. Bu bölümde bizim kanalımızla ilgili yapacağımız herhangi bir düzenleme yok. Kanal kaba tornalama parametrelerine giriyoruz. Kanal açma işlemi parça yüzeyinden başlayacak. Kanal açma işlemi sonunda kanalın dip kısmında sıfır nokta bir milimetre, yan yüzeylerde ise yine sıfır nokta bir milimetre finish işlemi için paso bırakılacak. Kanal kaleminin yana kayma miktarı uç genişliğinin yüzde yetmiş beşi kadar olacak. Kanal takımının iş parçası dışına geri çıkış mesafesi iki milimetre olacak. Kanal açma işleminde kanal yan duvarları kademeli değil, düzgün yani smooth olacak. Kanal finish parametreleri, kanal finish işleminde paso sayısı bir adet olacak ve işleme sonunda kanal dip kısımlarında ve yan duvarlarında herhangi bir fazlalık kalmayacak. Tam ölçüsünde işlenecek. Kanal finish işleminde takımın hareketi saat yönünde yani sağdan sola doğru olacak. Ve OK diyerek kanal açma işlemi ile ilgili parametre düzenlemelerini tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi kanalımız açıldı. Hemen kanalımızın çizgisel simülasyonunu izleyelim. Çizgisel simülasyon play diyoruz. Kanal takımımız geliyor. Biraz yavaşlatıyoruz. Bakın kanal açma işlemini görüyorsunuz. Dalma şeklinde yapıyor ve her pasodan sonra takım yana doğru genişleme yapıyor. Evet, kanal açma işlemimiz tamam. OK diyerek programa geri dönüyoruz. Sıra geldi delik delme işlemine. Yine genel tornalama takım yolları paneline geçiyoruz. Ve buradan delme yani drill takım yolunu seçiyoruz. Karşımıza delik delme ile ilgili diyalog penceresi geldi. İlk yapacağımız işlem takım seçimi. Delik çapımız on iki milimetre. Evet, on iki milimetrelik matkap seçiyoruz. Delme işleminde matkabın ilerleme değerini milimetre dakika cinsinden tanımlıyoruz ve yüz elli milimetre bölü dakika diyoruz. Tezgahımız sabit devirde dönecek. Devir sayısı bin devir bölü dakika. Maksimum devir sayısını tanımlamaya gerek yok. Soğutma sıvımız aktif. Açıklama kısmına on iki milimetre matkapla delik delme diyoruz. Delme parametreleri: delik derinliği, delik derinliğini bilmiyoruz. Parçamız üzerinden seçiyoruz. Delme noktası, delme işlemi tam parçamızın ekseninde ve iş parçamızın tam yüzeyinden başlayacak.
Takımın güvenli geri çıkış mesafesi parça yüzeyinden beş milimetre olacak. Geri kaçma takımın delme işleminden önce iş parçası yüzeyine hızla yaklaşma mesafesi ve delme işleminden sonra geri çıkış mesafesi iki milimetre olacak. Uç telafisi herhangi bir uç telafisi olmayacak. Tam bizim tanımlamış olduğumuz derinlikte deliği delecek. Delme işleminin türü gagalamalı delik delme. İlk gagalama değeri on milimetre, ara pasolar beşer milimetre, emniyetli mesafe iki milimetre, delik dibinde herhangi bir bekleme süresi istenilmiyor. OK diyerek parametre düzenlemelerini tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi delik delindi. Şimdi bütün takım yollarını seçiyoruz. Çizgisel simülasyon. Play diyoruz. Önce alın tornalama, sonra kaba dış çap tornalama, devamında dış çap finish tornalama, kanal açma ve son olarak on iki milimetrelik matkapla delik delme. Şimdi bu takım yollarımızın katı simülasyonunu görelim. Katı simülasyon, play diyerek simülasyonları izleyelim. Alın tornalama, kaba dış çap tornalama, finish tornalama, kanal açma, kanal finish, delik delme.
Böylece bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni yani like ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak, bizimle birlikte kendinizi C A D C A M konusunda geliştirmek istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.